Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, terhimi gördük. Terhim ne demektir? Bunu gördük. Terhimin şartı nedir? Hangi kelamda terhim yapılabilir? Bunu gördük. Şimdi ne kadar yapılacak bunu anlatıyor. Terhimin miktarını, ne kadar atılacak, ne kadar bir kısaltma yapılacak bunu anlatıyor. Şimdi Musannif Hazretleri hemen ibaremize bakalım. Fein kâne, eğer olursa, nerede olursa, fi ahirihi münadanın, yani terhim yapılacak münadanın sonunda ne olursa ziyadetani, iki ziyade harf, iki zait harf, öyle iki zait harf ki fi hukmil vahideti, bir hükümde olan, bir harf hükmünde olan da diyebiliriz. Ne gibi ki esmae, esmae gibi ve mervane, mervane gibi. Eğer terhim yapılacak münadanın sonunda esma ve mervan gibi bir harf hükmünde iki zait harf bulunursa, ev harfün veya harf bulunursa, ev atıf harfün matuf, ziyadetanın matufun aleyh veya harf bulunursa, öyle harf ki sahihun, sahih harf, yani zait olmayan, kelimenin aslından olan, sahihten kasıt binada gördüğümüz sahih harf, illetli harf konusu değil arkadaşlar. Sahihten kasıt nedir? Kelimenin aslından olacak, zait olmayacak demektir. Bu haşiyede yazıyor. Kafiye varsa elinizde orijinal. Evet, öyle sahih harf ki kablehü, kendisinden önce olan, hü harfe gitti. O harften önce vardır. Ne vardır? Meddetün, med harfi. Yani vavye elif. Ve hü ve halbuki o, yani ma kabli harfi met olan, yani sonunda ma kabli harfi met olan sahih fiil olan münada nedir? Ekseru daha çoktur. Neden daha çoktur? Min erbati ahrufin, dört harften. Dört harften fazla olduğu halde sonunda ma kabli harfi metli, yani kendisinden öncesi harfi met olan sahih harf olan münada olursa ne olur? Huzifeta, iki harf hasfedilir. Sonundaki iki harf, son iki harf ne yapar? Hasfedilir. Burada iki tane madde meydana geldi. Şimdi bakalım. Eğer münadanın sonunda Esma ve Mervan gibi bir harf hükmünde iki zait harf bulunursa veya münada dört harften fazla olduğu halde kendisinden önce harfi met olan sahih harf olursa, münadanın sonu tabii ki münadanın sonu sonunda, münadanın sonunda böyle sahih harf bulunursa iki harf, son iki harf ne yapar? Hasfedilir.
Evet, örneğimizden bakalım arkadaşlar. Esma kelimesi. Bu isminin çoğulu olan isimler anlamındaki esma değil arkadaşlar. Bu esma vesametün mastarından türeyen esma, güzellik anlamına gelen fe'lâ'ü vezninde olan sıfat müşebbehe olması lazım. Fe'lâ'ü vezninde olan esmadır bu. Şimdi diğer ismin çoğulu olduğu zaman ne olacak? Bunu aşağıda göreceğiz. Şimdi söyleyip kafanız karışmasın. Yani buradaki esma nedir? Fe'lâ'ü vezninde olan esmadır ve sametün mastarından müştaktır. Dolayısıyla baktığımız zaman ne olmuş burada? Ya esma'ü dediğimiz zaman bunun sonunda bir harf hükmünde olan iki ziyade harf, bir harf hükmünde olan yani aynı anda beraberce ziyade edilmiş olan. Şimdi elif ve hemze, hemze-i memdude yani elifi memdude diyoruz değil mi buna? Elifi maksura var, elifi memdude var. İkisi beraberce bu şekilde harfin sonuna ilave ediliyor. Ta'ü te'nis hükmünde, bir hükümde yani ta'ü te'nis hükmünde esasında. Dolayısıyla esma kelimesinin sonunda bir harf hükmünde olan iki zait harf yani elif ve hemze vardır. Terhim yapıldığı zaman nasıl yapılır? Huzifeta iki harf hasfedilir. Yani ya esme denilir. Yani tabiri caizse beraber geldiniz beraber gidin deniliyor herhalde. Evet, ya esme şeklinde iki harf beraberce ne yapılır? Atılır. Ya esme denilir. Ya Mervanü. Bu da bir isim, özel isim. Sonunda bir harf hükmünde olan iki zait harf var. Yani elif ve nun. Kelimenin sonuna elif ve nun ziyade ediliyor. Biliyoruz ki elif nun zait. Bu nedir? Terhim yapılacağı zaman sonundaki iki harf yani elif ve nun hasfedilir. Ya merve denilir. Burası bu şekilde. Veya sonunda yani münada dört harften fazla olacak ve sonunda kelimenin sonunda ma kabli harf met olan bir kelimenin aslından olan bir harf olacak. Ne gibi diyebiliriz? Ya mensuru. Ya mensuru. Nasara'dan isim mensur. Dört harften fazladır. Ve sonu sahih harftir. Sonu sahih harftir demek ne demek? Yani ilave bir harf değildir. Mesela Esma'da olduğu gibi, Mervane'de olduğu gibi ziyade bir harf değildir. Kelimenin aslındandır. Ve bu son harfin öncesi de harfi mettir. Mensu şeklinde nedir? Vav gelmiştir. Bu gibi lafızlarda ne olur? İkisi de hasfedilir. Hem son harf hem de o son harften önceki harfi met hasfedilir. Ya mensu olur. Ya miskinü aynı şekilde sonu sahih harftir. Yani kelimenin asli harfidir. Bu asli harften önceki harf harfi mettir. Elif olmuş, y olmuştur miski şeklinde. Dört harften fazladır miskinü. Dolayısıyla iki harf hasfedilir. Yani sondaki harfle beraber o harfi mette gider. Miski olur. Ya miski.
Evet, yine şu Mervan gibi arkadaşlar, Osman da aynı şekilde. Mesela iki harf hükmünde olan, bir harf hükmünde olan iki zait harfin örneğine Osman'ı da verebiliriz. Ya Osman'ı, ya Osme şeklinde. Ayın ve S ile, peltek S ile. Evet. Burayı da geçelim. Şimdi farklı bir durum var. Ve inkâne mürekkeben. Ve inkâne eğer terhim yapılacak olan münada olursa. Nedir olursa? Mürekkeben mürekkep olursa. Huzife hasfedilir. Ne hasfedilir? El ismi isim, el ahiru, ahirki isim, sondaki isim. Eğer terhimi yapılmak istenen münada mürekkep olursa sondaki isim hasfedilir, atılır. Evet, şimdi mürekkep demek ne demek arkadaşlar? Yani terkip demek öncelikle. Terkip iki veya daha fazla lafzın, harfin dışında olacak tabi. Birleştirilmesiyle meydana gelen ifadeye terkip diyoruz. Yani bu ifadeye mürekkep diyoruz. Yani bu birleşme işine terkip, o ifadeye de mürekkep diyoruz. Ve terkibin kısımları var biliyoruz ki terkibi isnadi var. Yani müsned ve müsnedün ileyh'ten meydana gelen terkip ne oluyor? Cümle oluyor. Terkibi izafi var. Muzaf muzafün ileyh'ten meydana gelen terkibi izafi oluyor. Ama buradaki mürekkepten murat işte bu terkibi isnadi ve terkibi izafi değildir. Çünkü münada cümle olamaz. Yine münada muzaf olamaz. Yani münada, yani bunlarda terhim yapılmaz idi. Dolayısıyla muzaf ve cümle olmayacaktı terhim yapılacak olan münada. Dolayısıyla buradaki mürekkepten kasıt terkibi isnadi ve terkibi izafi olamaz. Terkibi mezcidir. Yani iki farklı kelimenin birleşmesiyle alem olmuş, özel isim olmuş kelimelere ne diyorduk? Terkibi mezci diyorduk arkadaşlar. Bunu da yine izharda gördük. Bale, Bekke gibi. Evet, Eskişehir, Gazi, Antep, Bale, Bekke. Bunlar nedir? Terkibi mezcidir demiştik. Ve bunlar da terhim yapılacağı zaman sondaki isim hasfedilir. Bale, Bekke. Evet, Bal putun ismi. Bek putun sahibinin ismiydi. Beraberce Bale Bekke diye isim olmuştu. Ya Bale Bekkü diye ben münada yapsam onu ve terhim yapmak istesem sonundaki ismi hasfederim. İkinci ismi. Ya Balü. Mesela Hamsete Aşere 15 ama bir isim olmuş. Birisine Hamsete Aşere ismi verilmiş. Zeyd gibi. İsim olmuş artık Hamsete Aşere. Ne olur? Münada yapıldığı zaman ya Hamsete Aşeru derim. Ama terhim yapmak istesem ya Hamsetü diye söylerim. Sondaki ismi hasfederim. Bunun sebebi de neymiş? Çünkü terkibi mezcide ikinci cüz, ikinci kelime nedir? Taü te'nis konumundadır. Evet, nasıl ki taü te'nis kelimeye lazım değil. Yukarıda da söylediğimiz gibi yani en ufak bir sarsıntıda kelimeden atılması mümkünse Terkibi mezcide de ikinci cüz aynı böyledir. Rahatlıkla kelimeden atılabilir. Dolayısıyla nedir? Bu şekilde son ismi atarak terhim yapılır. Evet, yine parantez içinde notumuzdan okuyalım. Mürekkebin ikinci cüz'ü ta'ü te'nis makamındadır. Şöyle ki nasıl ki ta'ü te'nis kelimeye lazım değilse mürekkebin de ikinci kelimesi lazım değildir. Dolayısıyla ikinci isim hazif olunur demişiz. Komple Arapça yani Osmanlıca olarak yazdığımız için evet arkadaşlar o yüzden yavaş yavaş okuyoruz bu şekilde. Şimdi isterseniz diğer videoya bırakalım. Burası anlaşılmış olsun. Miktarından bahsediyoruz. Terhimin ne kadar hasfedilme yapılacak, hazif yapılacak. Eğer sonunda, münadanın sonunda bir harf hükmünde iki zait harf olursa, esma ve merva gibi, ya da dört harften fazla olup kendisinden önce, yani münadanın sonunda kendisinden önce harf met olan sayı harf olursa sondaki o iki harf hasfediliyor. O iki zait harf ve harf met ile beraber son harf ne yapılıyor? Hasfediliyor. Eğer münada mürekkep ise, terkibi mezci ise sondaki isim hasfediliyor. Sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.